Ayanoğlu Mahallesi'ndeki park yenileme çalışmaları tamamlandı. Yeni oturma alanları ve oyun gruplarıyla modern bir görünüme kavuşan park, mahalle sakinlerine keyifli bir yaşam alanı sunuyor.
Burada sekiz yıldır oturuyorum. Böyle bir şey yoktu. Mesut Başkan geldi. Artık güllük gülistanlık, temizlik var. Allah razı olsun başkanımızdan.
Güzel, memnunuz. Parkın yeri güzel. Şeklini beğeniyoruz. Biz de yeni taşındık buraya. Geliyoruz, çocukları oynatıyoruz.
Eğlencenin kalbi Kepez'de atıyor. Kepez Kent Meydanı'nda Ramazan etkinlikleri tüm hızıyla devam ediyor.
Çok eğleniyorum. Çok beğendim. Biz buradaki etkinlikleri çok sevdik. Burada çok eğleniyoruz. Çok teşekkür ederim.
Çocuklar için güzel bir aktivite oldu. Bizim için de bir değişiklik oluyor. Güzel yani, beğendim, hoşuma gitti.
İnsanların stresini dağıtıyor yani, güzel bir ortam.
Ailece gelip eğleneceğimiz, gezeceğimiz güzel bir yer. Çok güzel düşünmüşler.
Burası çok güzel. Hem ihtiyaçlarımızı giderebiliyoruz. Arkada her şey var. Burada da eğlenebiliyoruz.
İnsanların iftardan sonra streslerini ve gün içerisinde yorgunluklarını atabileceği çok güzel bir etkinlik olmuş. Bunun için belediyeye teşekkür ediyoruz.
Çok güzel. Kepez halkı olarak gerçekten de çok mutluyuz. Başta belediye başkanımız Mesut Kocagöz olmak üzere herkese çok teşekkür ediyoruz.
Çok muhteşem bulduk. Mesut Kocagöz'e de çok teşekkür ederiz buradan. Bize böyle bir ayrıcalık tanıdığı için gerçekten insanlar pozitif enerji alıyor burada. Muhteşem yani, o kadar güzel oldu bizim için.
Çok güzel. Biz misafiriz burada. Elazığ'dan geliyoruz. Çok beğendim. Çok güzel. Vatandaşlar günün stresini atabiliyorlar. Bence başarılı.
Gerçekten çok güzel. Yani çok eğlendik. Bence iyi oldu. Herkese de bir değişiklik oldu. Çok güzeldi. Gerçekten teşekkür ediyoruz herkese. Herkesi buraya bekliyoruz.
Şelale Mahallesi'ndeyiz. Burada yıllardır yaşanan bir yağmur suyu problemimiz vardı. Başkanımız Mesut Kocagöz'ün göreve gelmesiyle birlikte ASAT ekiplerimizle birlikte yaklaşık iki buçuk ay süren bir çalışmamız sonucunda tamamladık. Ardından kaldırım ve yol çizgi boyalarını tamamladıktan sonra da vatandaşlarımızın tam anlamıyla bir kullanımını açmış olacağız.
Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Varsak Şelale Mahallesi'nde bulunan yirmi birinci caddeyi baştan sona yeniledi. Bu sayede yağmur suyu problemleri ortadan kalkarak daha konforlu ve güvenli yollar haline geldi.
Antalya'nın geleceği Kepez'de yedi gün. Şelale Mahallesi'nde altyapı çalışmalarının ardından asfaltlama işlemleri de tamamlandı. Mahalle sakinleri artık daha güvenli ve konforlu bir çevrede yaşayacak. Altınova Mahallesi'nde vatandaşların keyifle vakit geçirebileceği yeni bir parkın yapımına başlandı. Belediye ekipleri projeyi titizlikle hayata geçirerek bölgeye değer katmayı amaçlıyor. Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel anlamlı bir adım attı. Kadınlara eğitim ve sosyal hayatta daha aktif rol alma imkanı sunan Zübeyde Hanım Kadın Eğitim ve Sosyal Tesisi hizmete açıldı. Ayanoğlu Mahallesi'ndeki park yenileme çalışmaları tamamlandı. Yeni oturma alanları ve oyun gruplarıyla modern bir görünüme kavuşan park, mahalle sakinlerine keyifli bir yaşam alanı sunuyor. Belediye Sağlık Merkezi bünyesinde teknoloji bağımlılığı ile mücadeleye yönelik psikolojik destek birimi kuruldu. Merkez, dijital bağımlılık sorunu yaşayan vatandaşlara rehberlik edecek. Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'ün öncülüğünde mahallelerde iftar sofraları kurulmaya devam ediyor. Kepez Kent Meydanı'nda ise vatandaşlar için Ramazan etkinlikleri düzenleniyor. Zabıta ekipleri Ramazan ayında pide ve ekmek üretimi yapan fırınlarda denetimleri arttırdı. Gramaj ve hijyen kontrolleriyle vatandaşların sağlıklı gıdaya ulaşması sağlanıyor. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında sekiz Mart Parkı'ndaki trafolar kadın akademisyenler ve öğrencilerin sanatsal dokunuşlarıyla estetik bir görünüme kavuştu. Çalışmaları inceleyen Başkan Mesut Kocagöz, emeği geçenlere teşekkür ederek sanatın ve kadınların kente kattığı değeri vurguladı. Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde belediyede görev yapan kadın çalışma arkadaşlarını ziyaret ederek onlara karanfil takdim etti. Kadın emeğine duyduğu saygıyı ve minnettarlığı dile getirdi. Mimar Sinan Akademi'nin eğitmenleri ve öğrencileri sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde özel bir Türk Halk Müziği konseri verdi. Sanatseverler en güzel ezgilerle buluştu.
Dünya Kadınlar Günü kapsamında Belediye Fuaye Alanı ve Modern Sanatlar Galerisi'nde özel sergiler sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Kadınların gücünü ve yaratıcılığını yansıtan eserler büyük ilgi gördü.
Bugün burada Zübeyde Hanım eğitim ve sosyal tesislerini hep beraber açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bir toplumda kadın ne kadar varsa, ne kadar dokunmuşsa hayata o toplum o kadar güçlüdür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk büyük önderimiz ne güzel söylemiş. Dünyada her şey kadının eseridir demiş. Evet, kadının dokunduğu her şey gerçekten çok güzel. Yükseliş Mahallemiz bizim en güzel mahallelerimizden bir tanesi. Buraya bu tesisi kadınlarımız için katkı koymak adına öyle bir isim koyalım ki yakışsın dedik. Öyle bir kadın düşünün ki yok olmuş, bitmiş, düşmanlar tarafından işgal edilmiş bir ülkeyi kurtaran büyük önder Atatürk'ün annesi, hepimizin annesi Zübeyde Hanım adını uygun gördük. Ben bu konuda Kepez Meclisimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadınlarımız her zaman güçlü olsun. Kadınlarımız her zaman özgür olsun. Kadınlarımız her zaman eşit olsun. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bak kardeşim.
Birbirinden kıymetli hemşehrilerim, Ramazan ayınız mübarek olsun. Allah tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri kabul eylesin inşallah. Bizler bu toplumun bir mensubu olarak örf ve adetlerimize her zaman sahip çıktık, çıkmaya devam edeceğiz. Gençlerimiz için çalışıyoruz. Engellilerimiz, emeklerimiz için çalışıyoruz. Daha çok çalışacağız. Bize verdiğiniz oylardan hiçbir zaman pişman olmayasınız diye çalışacağız. Emrinizdeyiz. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Köylerimize geliyor, yemeklerimizi yiyoruz, oruçlarımızı açıyoruz. Allah kabul etsin.
Çok harikaydı. Ellerine sağlık yapanlar arkadaşlara, başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Çok güzeldi her şey. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Ondan Allah razı olsun.
Güzel bir kent meydan etkinliği. Kepez Belediyesi hem de Kepez Belediye Başkanı'na çok teşekkür ederiz.
Çok güzel. Bir sürü şeyler var. Yemek var, alışveriş var. Bayıldım. İlk defa geldim. Her sene geleceğim.
Çok güzel bir ortam. Çocuklar için çok güzel aktiviteler yapmışlar. Gerçekten çok memnun kaldık.
Güzel düşünmüş belediye başkanımız. Güzel yani aile ortamı.
Mesut Başkanımıza çok teşekkür ederiz böyle yerleri açtığı için.